Beşinci sınıflar, hepinize merhaba. Bugün beşinci ünite health yani sağlık ünitesine başlıyoruz. Ve ilk olarak ne yapacağız biliyor musunuz? Hastalıkların adını öğreneceğiz. Hadi o zaman gelsin kelimeler. Baş ağrısı headache. Diş ağrısı toothache. Sırt ağrısı backache. Karın ağrısı stomachache. Ateş fever. Soğuk algınlığı cold. Boğaz ağrısı sore throat. Ve öksürük cough. Çocuklar şimdi yazışlarına bakalım. Headache, toothache, backache, stomachache, fever, cold, sore throat ve cough. Bir grup daha kelimemiz var çocuklar. Kızamık, measles. Kırık bacak, broken leg. Kırık kol, broken arm. Kusmak, vomit. Parmak kesiği, cut on the finger. Grip, flu. Burun akıntısı, runny nose. Ve hapşuruk, sneeze. Bunların da yazışlarını öğrenelim çocuklar. Measles, broken leg, broken arm, vomit, cut on the finger, flu, runny nose ve sneeze. Çocuklar, kelimeleri çok daha iyi öğrenmek adına hadi sizinle küçük bir aktivite yapalım. Bakalım hafızalarınıza ne kadar çok güveniyorsunuz. Hadi gelsin bakalım yeni çalışmamız. Evet, match yani eşleştiriyoruz. Kutucuktaki kelimelere bakalım ve bu kelimeler hangi resimleri anlatıyor? Onları bulmaya çalışalım. İlk kelimemiz kaf. Bulabildik mi? Kaf neydi? Düşünün bakalım. Ama ben size güzel bir ipucu vereceğim. Biraz da komik. Hani biz öksürürken öhü öhü diye öksürük taklidi yaparız ya, işte İngilizler bu taklidi kaf kaf diye yapıyorlar. Yani kaf öksürmek demek ya da öksürük demek. Peki ikinci kelimemiz headache. Evet, bulduk mu kelimeyi? Headache. Head kelimesi büyük bir ipucu çünkü baş yani baş ağrısı. Peki üçüncü kelimemiz sore throat. Hatırlayabildik mi? Düşünün bakalım. Evet, boğaz ağrısı diyenler bravo size. Ve bir sonraki kelimemiz measles. Measles. Siz düşünün ama ben size bununla ilgili bir ipucu vereceğim. Çocuklar fark ettiniz mi? Hiçbir kelimemiz çoğul değil bu ünitede. Bir tek measles kelimesi çoğul. Neden acaba düşündünüz mü? Çünkü kızılık çıkardığımız zaman vücudumuzda bir sürü noktacıklar oluşur, benekler oluşur. Measles o yüzden çoğuldur. Çünkü bir sürü vardır. Okey? Anlaştık mı? Peki bir sonraki kelimemiz cold. Bu kelimeyi hatırlıyorsunuzdur ilkokuldan. Cold. Çünkü hem soğuk hem soğuk algınlığıydı değil mi? ve son kelimemiz broken arm kırık kol kaldım. Peki çocuklar, o zaman hazırız artık, değil mi? Cümle kurabiliriz. Hastalıklarımızdan bahsedebiliriz, değil mi? Hadi başlayalım o zaman. Evet, ilk resme bakıyorsunuz ve kendini gösteren bir kız ben diyecek. Yani ay tabii ki. Ve bir erkeği gösteriyoruz ve ona o oh diyeceğiz. Yani he. Ve bir kız için ne diyeceğiz o oh demek için? she. Bunları bildiğinizi biliyorum ama yine de hatırlatmak istedim. Peki ay grubundan başlayalım. Bakalım onun hastalığı neymiş? O olamaz. Dişleri ağrıyor. Peki benim dişim ağrıyor demek için ne diyeceğiz? Her zaman İngilizce'de şöyle cümle kurarız değil mi? Kimden bahsediyorsak onunla başlamalıyız cümlemize. Burada ben diye cümle kuracağız o zaman. Bir de diş ağrısını hatırlayın. Neydi? To take miydi? Hadi o zaman hazırız cümle kurmaya. I have a toothache. Gördünüz mü? Dişim ağrıyor bu şekilde söylüyoruz. Peki o zaman bir de he grubuna bakalım. Onun hastalığı neymiş? Evet, onun da karnı ağrıyor. Karın ağrısını bir hatırlayalım öncelikle neydi? Stomachache değil mi? Evet, yine bir erkekten bahsediyoruz. Yani cümlemize nasıl başlamalıyız? He diye mi? Hadi o zaman hazırız cümle kurmaya. He has a stomachache. Peki o zaman she'ye geçelim. Onun hastalığı neymiş? Olamaz. O da gripmiş. Peki grip neydi? Flu. Bravo. iyi hatırlıyorsunuz. Peki cümlemizde kimden bahsediyoruz? Bir kızdan değil mi? O zaman she has a flu. Evet. Hastalıklarımızı şu söylüyoruz çocuklar. Fark ettiniz mi? I have. He ve she de ise has kullandık hastalıklarımızı söylerken. Peki birazcık daha çalışalım. Evet, let's say. Hadi söyleyelim. Resimde gördüğümüz kişilerin hastalıklarını söyleyeceğiz. İlk cümlemiz kimden bahsetmeliyiz? I diyor. Benim başım ağrıyor diyeceğiz. Ben diye söyleyeceğiz, değil mi? Baş ağrısını hatırladık mı? Neydi? Headache. Hadi o zaman söyleyelim. I have a headache. Bravo. Peki, ikinci cümlemize bakalım. Bir kızdan bahsedeceğiz. Resimdeki kız ne yapmış? Üşütmüş, değil mi? Soğuk algınlığı yani neydi o? Cold muydu? Hadi cümlemizi kuralım. She has a cold. Bravo. Harikasınız. Ve son cümlemiz. Resimdeki erkekten bahsedeceğiz. He yani ve bacağının kırık olduğunu söyleyeceğiz. Bacağı kırık. Neydi o kelimemiz? Broken leg. Değil mi? Broken leg. Hadi o zaman kuralım cümlelerimizi. He has a broken leg. Harikasınız. Peki tüm bu alıştırmalardan bir şey fark ettiniz mi? I have ama she ya da he de has kullandık hastalıklarımızı söylerken değil mi? Bu ayrıntıya dikkat edelim. Peki bu ayrıntıyla alakalı bir çalışma yapalım mı? Evet doktorumuz bize ne istiyor? Write has or have yani boşluklara has mi yazmalıyız, have mi yazmalıyız buna karar vereceğiz değil mi? Hadi the first one ilk soruya bakalım. Evet ilk sorumuzda he bir erkekten bahsediyoruz değil mi? Bakalım cümle sonunda ne yazıyor? Kaf. kaf hmm, neydi? Öksürmek miydi? Evet. Öksürdüğünden bahsedeceğiz. Öksürüğü var diyeceğiz. Evet. He ile ne kullanmalıyız? He has a cough. Bravo. Çok kolay değil mi? Peki to 2'ye bakalım. Kimden bahsediyoruz? I, ben. Benim hastalığımı söyleyeceğiz değil mi? Bakalım neymiş? Sore throat. Neydi? Boğazım ağrıyor mu diyeceğiz? Hadi. Aydan'ı söylüyorduk. I Have a sore throat. Bravo. Hadi. O zaman bir sonraki sorumuz. Free. 3. She'den bahsediyoruz. Rahatsızlığını bulmaya çalışalım. A cut on the finger. Yani parmağı kesik diyeceğiz. Ama she'de nasıl söyleyeceğiz? She has a cut on the finger. Ve dördüncü cümlemiz. For. Kimden bahsediyoruz? I. Problem ne? Bir de ona bakalım. Backache. Hmm, sırtım ağrıyor diyeceğiz. Nasıl söyleyeceğiz Ayla? I have a backache. Bravo. Ve son sorumuz. Evet. Son sorumuzda yine bir he gördüm. Rahatsızlığına bakalım. A fever. Neydi fever? Um, hatırladınız mı? ateş değil mi? Hadi bakalım. Onun ateşi var demek için he ile nasıl söylüyorduk? He has a fever. Okey çocuklar. Gayet başarılıydınız. Peki şu aşamada hastalıklarımızı söylemeyi öğrendik. Peki karşımızda hasta olan birini gördüğümüzde onun hastalığını nasıl soracağız? Bir de buna bakalım mı? Hadi bir de buna bakalım. Let's ask. Hadi soralım. Resimde gördüğümüz kişilerin hastalıklarını soracağız değil mi? İlk resimize ne söylüyor? Sen diyor. Yani senin neyin var demeyi öğreneceğiz. Öncelikle sen kelimesini hatırlamanızı istiyorum. Sen ne demek ki çocuklar? You. Evet you demekti. O zaman senin neyin var? Rahatsızlığın ne demek için? What's the matter with you diyoruz çocuklar. What's the matter with you? Neyin var? Hastalığın ne? demiş oluyoruz. İkinci resme bakıyoruz. Şimdi de bir erkeği göstererek onun nesi var diyeceğiz. Peki sorumuz gelsin bakalım nasıl soruyoruz? What is the matter with him? Onun nesi var. Ve şimdi bir kızın rahatsızlığını soracağımız zaman What's the matter with her diyoruz. Çocuklar özellikle şunu dikkat etmenizi istiyorum. Senin neyin var derken with you. Bir erkeğin nesi var derken with him. Ve bir bayanın nesi var derken with her diye soruyoruz. Peki bununla alakalı bir çalışma yapalım sizinle. Evet ilk soru. What is the matter with him? Çocuklar soruyu okuduğunuz zaman soru kiminle ilgili lütfen çok dikkat edin. What is the matter with him? him yani onun nesi var onun rahatsızlığı ne diye sormuş değil mi? Resim bir erkekten bahsediyoruz yani. Zaten resimdeki kişinin rahatsızlığını anladık. Sırtı ağrıyor diyeceğiz. Sırt ağrısı neydi? Önce bir bunu hatırlayalım. Neydi? Backache. Evet bir erkekten bahsediyoruz ve sırtı ağrıyor demek için he has a backache böyle söylüyorduk değil mi? Peki o zaman bir sonraki soruya geçebiliriz. To What is the matter with you? Soru kime soruluyor? You. Yani sana soruluyor. Senin neyin var? rahatsızlığın ne? diyoruz değil mi? Sen de diyeceksin ki benim ateşim var. Önce ateş kelimesini bir hatırlayalım mı? Ne demekti? Fever. Evet. Hadi bakalım. Benim ateşim var diyeceksiniz. Yani I have a fever. Bravo. Peki free. What is the matter with her? Çocuklar lütfen soru kimin hakkında sorulmuş buna çok dikkat edin. Her yani onun nesi var? Onun rahatsızlığı ne? Bir kızdan bahsediyoruz değil mi? Evet, o kızamık diyeceğiz. Bir kızdan bahsettiğimize göre she has measles demeliyiz değil mi? Peki o zaman for what is the matter with you? Soru kime sorulmuş? Senin neyin var demiş değil mi? Sen de diyeceksin ki benim bacağım kırık. Ben diye cevap vereceksin. Yani önce kırık bacağı da hatırlayalım. Broken leg. Değil mi? Buydu. O zaman I have a broken leg. Five. Beşinci sorumuz. What is the matter with her? Çocuklar soru kiminle ilgili? Her. Onun nesi var? Onun rahatsızlığı ne? Yani soruda bir kızdan bahsediyor değil mi? O zaman she diye cevap verebilirim. Peki nesi varmış kızımızın? Flu değil mi? Grip olmuş. Hadi o zaman söyleyelim. She has a flu. Evet çocuklar. Hastalıklarımızla alakalı ilk aşamayı tamamladık. Burada bir ara vereceğim. Üretinin devamını ikinci videomda bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Take care of yourself. Aman hasta sakın hasta olmayın. See you next lesson. Goodbye.